Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle Türk kültürü ile Avrupa kültürleri arasındaki bağları gözler önüne seren ve bu iki dünyayı birbirine yakınlaştıran atasözlerini keşfedeceğiz. Atasözleri nesilden nesile aktarılan, halkların ortak yaşam deneyimlerinden süzülüp gelen bir bilgelik hazinesidir. Bu sözler sadece belirli bir toplumun değil, tüm insanlığın ortak değerlerini ve duygularını yansıtır. Hem Türkiye'de hem de Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde kullanılan birçok atasözü, insanlığın evrensel değerlerini anlamamıza ve birbirimize ne kadar yakın olduğumuzu fark etmemize yardımcı olur. Bu atasözleri kültürlerimiz arasındaki benzerlikleri gösterirken farklı coğrafyalarda yaşayan insanların ortak paydalarda buluşabileceğini de ortaya koyar. Mesela damlaya damlaya göl olur atasözü, sabrın ve küçük adımların zamanla büyük sonuçlar doğurabileceğini anlatır. Bu atasözünün Almanca'daki karşılığı steter Tropfen höhlt den Stein şeklindedir. Her iki dilde de bu ifade küçük ama istikrarlı çabaların sonunda büyük değişikliklere yol açabileceğini ifade eder. Bu söz sadece dilde değil, yaşamın her alanında sabırlı olmanın ve kararlılıkla çalışmanın önemini bizlere hatırlatır. Almanya'da yaşayan Türk toplumu için bu atasözü yeni bir ülkede hayat kurma sürecinde gösterilen azim ve sabrın önemini vurgular. Almanca ve Türkçe'de bu kadar benzer anlamlara sahip bir atasözünün varlığı iki kültürün ortak insanlık deneyimlerine dayandığını gösterir. Bir başka dikkat çekici örnek, bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim atasözüdür. Bu ifade bir kişinin arkadaşlarının onun karakteri hakkında önemli ipuçları verebileceğini anlatır. İnsanlar genellikle kendileriyle benzer değerlere sahip olan kişilerle dostluk kurarlar. Fransızca'da bu atasözünün karşılığı Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es olarak ifade edilir. Her iki kültürde de bu söz, insan ilişkilerinin bireylerin kimliği üzerinde nasıl derin bir etkiye sahip olduğunu vurgular. Türk ve Fransız kültürlerinde bu atasözü, sosyal çevrenin bireyin hayatındaki rolünün ne denli önemli olduğunun altını çizer. Atasözleri kültürel farklılıkların ötesine geçerek insanları birleştirir. Almanca'da Übung macht den Meister olarak bilinen alışan yapar atasözü, pratiğin ve sürekli çalışmanın mükemmelliğe giden yolda ne kadar önemli olduğunu anlatır. Türk kültüründe de buna benzer bir ifade vardır. İşleyen demir ışıldar. Her iki atasözü de çalışmanın ve azmin başarıyı getireceğini vurgular. Bu atasözleri sadece çalışma hayatında değil, bireysel gelişim ve toplumsal ilerleme konusunda da bizlere önemli bir ders verir. Türkler ve Almanlar bu sözler aracılığıyla çalışmanın evrensel bir değer olduğunu ve bu değerin kültürel sınırları aştığını bir kez daha anlamış olur.
Bir diğer örnekse ağaç yaşken eğilir atasözüdür. İngilizce'de bu atasözünün karşılığı "You can't teach an old dog new tricks" olarak bilinir. Türkçe'de bu atasözü çocukluk döneminde alınan eğitimin ve edinilen alışkanlıkların önemini vurgularken İngilizce'de yaş ilerledikçe alışkanlıkların değişmesinin zorlaştığını anlatır. Ancak her iki atasözü de eğitimin ve alışkanlıkların erken yaşta yerleştiğini ve ilerleyen yaşlarda değişmenin zorluklarını ifade eder. Bu atasözleri hem Türk hem de İngiliz kültürlerinde çocuk yetiştirmenin ve eğitim sürecinin ne denli önemli olduğunu gözler önüne serer. Gülü seven dikenine katlanır atasözü ise sevginin fedakarlıkları da içerdiğini anlatan evrensel bir ifadedir. İspanyolca'da bu atasözü "Quien bien te quiere, te hará llorar" şeklinde söylenir. Her iki dilde de sevginin sadece güzel yanlarının değil, zorlayıcı yanlarını da kabullenmeyi gerektirdiği anlatılır. Bu atasözü farklı kültürlerde sevginin özünün ne olduğunu ve sevginin fedakarlık gerektirdiğini ifade eder. Türkler ve İspanyollar bu atasözleri aracılığıyla sevginin evrensel doğasını ve bu doğanın medeniyetler arasında nasıl paylaşıldığını fark ederler. Atasözleri kültürler arasındaki derin bağları ve ortak insanlık değerlerini gözler önüne serer. Türkler ve Avrupalılar farklı coğrafyalarda yaşamalarına rağmen hayatın temel gerçekleri karşısında benzer düşüncelere sahip olurlar. Atasözleri bu ortak düşüncelerin en güzel yansımalarından biridir. Hem Avrupa hem de Türkiye'de bu sözler bizlere ortak insanlık mirasımızın bir parçası olarak anlam ve rehberlik sunar. Sonuç olarak atasözleri bir milletin geçmişinden bugüne uzanan medeniyet mirasının derinliklerinde yer alan bilgeliklerle doludur. Bu sözler bize hayatın karmaşık yönlerini anlamada yol gösterir ve farklı milletler arasında köprü kurar. Bugün Türk ve Avrupa kültürlerinin ortak noktalarını keşfederken birbirimize ne kadar benzediğimizi ve aslında ne kadar yakın olduğumuzu bir kez daha görmüş olduk. Diğer insanlarla bağlarımızı güçlendiren ve kültürel zenginliklerimizi paylaşmamızı sağlayan bu değerlerimize kulak vermeye devam edelim.